Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Karadenizlerin en sevdiği yemeği turşu kavurması tarifi. Tarif aşamasına geçelim. Yazdan biraz haşlayıp da hazırladığımız, normal turşu olarak kurduğumuz fasulye turşumuz. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 adet doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Yapılış aşamasına geçelim. Şimdi tenceremize sıvı yağımızı aldık. Orta ateşte soğanımızı koyduk ve üzerine tereyağımızı ekledik. Soğanımızı kavuruyoruz. Şimdi üzerine salçası koyduk. Salçanın kokusu gidene kadar kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Şimdi fasulyemizi koyduk. Gördüğünüz gibi şimdi üzerine 2 su bardağı sıcak suyumuzu da ilave ettik. Kısık ateşte kaynamaya bıraktık. Gördüğünüz gibi kaynadı. Arkadaşlar hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız.